Herkese selam. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi ne kadar çabuk geçiyor zaman, değil mi? Bir yıl o kadar hızlı geçmiş ki Esin'in doğum gününü tekrardan kutlamak için bu kamerayı açmış bulunuyorum. Dün akşam kek falan yaptım. Galeta bir şeyler hazırladım acilinden. Onları çekmedim size. Akşam çok karanlık oluyor mutfak diye. Kekler bizim yiyebileceğimiz tarzda ama bir kısmını yağlamayı unutmuşum. Yani yağlandırmayı ve aslında zaten kekler vegan yaptığım için, içinde tam buğday unu <laughs> kullandığım için vesaire, şekeri de az olduğu için Esi'ye çok uygun bir hal aldı. Tabii ki de oturup bütün keki Esi yiyecek değil ama cupcake'ler yaptım küçük küçük, yani kağıtlara yaptım. Birazdan göstereceğim. İki tanesini kesip böyle katlı, içine de kedilerin yiyebildiği bir süt kreması gibi bir şey var pet shoplarda satılan. Onları sürüp üstünde yine tabii ki de Esin'in ödül mamasıyla süslediğim küçük bir pasta yaptım. Geçen yıl hatırlıyorsanız bir pankek yapıp pankekle bu pasta şeyini sağlamıştım. Bu yıl elimdeki bu kekler zaten hani o kadar yağsız ve tuzsuz, şekersiz, o kadar düz ki dedim bunları taban olarak kullanabilirim. Esi zaten arasındaki süt kremasını yalayacak ve kekle alakası bile olmayacak. Annem evde, ben varım. Babam bir ara uğrayacak, uğramışken o da kutlamış olur. Yani aslında kimseyi çağırmadık çünkü böyle söyleyince üzücü gibi oluyor ama Esi'yi seven, kucaklayan, hani şey yapan kimse burada yok İzmir'de. Zaten o da bir kişi, Ece, yani o kadar Esi'ye samimi <laughs> davranabiliyor. Onun dışında kimse Esi'yle o kadar haşır neşir olmadığı için kimseyi çağırmadım. Ama sanki büyük bir parti düzenlemesi için neymişiz gibi bir masa hazırladım. Esi tabii ki de bunu anlamayacak. Tabii ki de ay ne güzel sürprizler falan demeyecek. Maksat işte video içeriği olsun. Bize eğlence olsun. Şimdi Esi tabii ki mutfağa girmedi. Girdiği an çünkü pastası da orada. Yani diğer yiyecekler de orada. Ne olduğunu anlamasa bile yiyecek bir şey olduğunu anlayabiliyor. Çok şükür kızımın zekası buna yetiyor. O salonda şu an güneşlenmede, ben size mutfağı göstereyim. Sonra da biraz Esi'yi göstereyim. Sonra da artık bir ara pasta üfleme ve kesme merasimine geçeriz. Evet. <laughs> Şimdi sandalyelere yaptığım aksiyona bakın. Büyük aksiyon. Renkli peçetelerimizi koydum. Bütün sandalyelerin birer kulpuna şey taktım. Şimdi bu keklere tabii ki biz insanlar için çerezlerimiz var. Yufkadan galetamızı yaptım. Esin'in pastasını göstereyim mi size? Tata! Çok güzel olmamış. Mumu da böyle dikeceğiz. Mükemmel. Yine geçen yılkini andıran bir pasta. Zaten ne yapabiliriz ki kedilere yani? Yemeyecek bile çok şeyin. Burada da portakal suyumuz var. Bununla da tekila sunrise yapacağız. Yani doğum günü masamız budur. Hazır.
Şimdi size Esi'yi göstereyim. Şu an güneşlenme saati olduğu için hanımefendinin bu güneşi yakalamışken İsim, günaydın. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Kaç oldun? 8 mi? 8 oldun değil mi? Kocaman mı oldun sen? Dün de Esi'yi aşıya götürdük. Doğum günü öncesi bir iç dış parazit değil mi kızım? Kocaman mı oldun sen? Büyüdün mü sen? İyi ki doğdun sana. İyi ki doğdun. Evet, gördüğünüz gibi portakallarımızı sıkmıştık. Birazcık içine mandalina ve greyfurt da koydum ben. Yani direkt aslında portakal bazımız ama isterseniz onlardan da ekleyebilirsiniz. Şimdi içine tekilamızı dökeceğim. Tekilayı yani istediğiniz sertliğe göre bakabilirsiniz. Ben 1 litrelik şeylere genelde böyle 4 bardak falan koyuyorum şat bardağıyla ama tadı bakacağım şeyine, sertliğine. Zaten buz gelecek, nar şurubu gelecek. Hani daha da seyrelmiş olacak. Karıştırayım. Daha alır. Esin'in de bundan içmesi yok mu anne?
Hayır.
<laughs> Sabahlara kadar partilememiz.
Zaten yatıyor bütün gün.
İçer bayılır diyorsun. Tabii ki ne yapıyoruz? Tadım yaptığımız kaşığımızı yıkayıp tekrar kullanıyoruz. Yes chef. Böyle 6 bardak oldu. Karıştıralım iyice. Evet, iyi oldu, iyi. İyi oldu, iyi. Şimdi babam da gelince buzunu koyar. Sonra da nar şurubunu döküp asıl işte o sunrise kısmının şovunu yaparız. Esi, kim geldi?
Eniştesi.
Eniştesi mi? Ender amca, Ender dede geldi.
Amca, teyze.
Ender dede geldi.
Teyze. İşte.
Babam bir şey almış, bir hediye almış Esi'ye ama o masada versin artık.
Allah Allah.
Hoş geldin.
Nasıl?
Ne aldın?
Hoş bulduk. He?
<laughs> Niye bir şey aldın? Biz bir şey almadık Esi'ye.
Yani ben zaten hiçbir şey almamıştım da yani hayatımda ilk defa bir kedi doğum günü olunca ben de şaşırdım dedi.
Kedi doğum gününe katılıyoruz.
<laughs>
İşte içerik olsun bize video.
İçerik olsun video. İyi bakalım.
İyi o zaman hadi mutfağa. Oo, çok heyecanlı.
Esi gel kızım. Geçen yılkiyle videoyu hiç basmamışım.
Niye? İşte bunda
Ay teknik bir aksaklık yüzünden çekememişim ama Esi pasta yemeye başladı. Bir iki fotoğraf çekmiştim telefondan. Onu gösteririm artık size. Heyecanıma verin, ne diyeyim yani. Ama Esi zaten Esi'yi durduramadık yani.
Allah Allah.
Koptu. Hunharca yiyor. Esi keki şey yapayım mı?
Zaten ne yiyeceği belli onun orada. Ödül mamalarını bu kadar çok yemiş. İki tane koysaydın keşke.
Olmaz artık. Bugün doğum günün. Dur şimdi. Şimdi sana pastanın yarısını ayıracağım. İçindeki şeyleri de sıyır.
O da ona ait bir krem var.
O da ona ait. Evet. Pet Shop'ta satılıyor. Şeyde. Ne Pet Shop mu orası?
He?
Değil mi? Mama aldığımız yerin adını unuttum.
Mama Shop.
Mama Shop. Afiyet olsun.
Arkadaşları yok.
Arkadaşları yok Esin, değil mi öyle? Oh.
Ay.
Şükür şükür.
Tamam artık bunu kaç saat yiyecek?
Yiyecek, doğum günü onun.
Oynayacak, göbek atacak falan.
Biliyor. Şimdi o doğum günü pastasını yerken Ender amcası onu video olmuş.
<laughs> Ender amca. Ya ben nereden amcası oluyorum kızım ya?
Bakayım.
Fare almış. İkili oyuncak fare seti.
Ay gerçekten <laughs> çok tatlı.
Esi. Bak.
Dur da pastayla onu da yemesin yanlışlıkla.
Şunlara bak. Küçük fareler. Sana küçük fareler almış. Esi şu an kilit.
Kuzu.
Şunu çöpe atayım şey.
Ayağının altında mum var, onun bile bilincinde değil.
Aa, çek ayağı.
Heh. Ya hiç
Ya onu
<laughs>
rahatsız olmuyor.
yani o çocuk onun bilincinde olamaz zaten.
Gel böyle. Heh.
Hadi.
İşte burada da ekrana çıkıyorum hayret.
<laughs> Orası.
Birçok açıdan çekiyorum.
Şuradan. Şimdi bekle, altını kaldırayım ha. Oh.
Bugün yemek yemedi miydi bu?
Fark etmez ki.
Vallahi uyuyordu yani.
Sen elini yıka bir.
Tam istediği o sütü çok seviyor.
Şunu oraya koyuyorum kenara.
Krem.
Şuraya koyayım, o yıkayıp kaldırır herhalde. Atılacak, atılmıyor herhalde değil mi? Yok işte.
Mumlar mı hayır?
Geriye dönüştürüyoruz mu onları?
Esi, afiyet olsun, iyi ki doğdun.
Alkış yapması yok.
<laughs>
Hiç hiç. Havai fişek atmıyoruz. Kuşlarımızı öldürmeyelim, korkutmayalım diye.
Atılacak bir şey miydi?
Onu atabiliriz.
Sıra farelere girip onları da yiyormuş.
Bak. Oyuncakları gördün mü? Kilit ki o süt kreması varsa Esi bitmiştir her şey yani.
Ne kadar bitmiş olabilir sence?
Hayat mı? <laughs> Durmuş o.
Ha, mesela şu kadar bitmiş olabilir mi?
Aa, bir daha yap bakayım nasıl bitmiş. Bitmiştir.
He?
Süt kreması yiyorsa bitmiştir onun için.
Kulaklar geriye çekiliyor ama. He?
Heh, gitti.
Ya bak şimdi. Nereye gidiyorsun? Onlar yemeyeceksin. Onlar. Aa, petek açık. İyi orada da dur. Bak oradan bana. Neyse sofranla beraber. Afiyet olsun. Hadi tamam sen şey yap. Biraz da büyükler eğlensin. Esin'in büyükleri geliyor şimdi.
Ya yani bir kedide yaş günü partisi deyince aklıma bu geliyor. İnsan gelmesi gelmiyor tabii ki doğal olarak.
<laughs>
Kedigiller.
Kedigillerden Esin'in arkadaşları geliyor.
Daha büyük kediler, daha küçük kediler.
Kaplanlar geliyor.
Ha?
Şimdi kaplanlar geliyor alkışlarınızla diye.
O vaşaklar. Bak bunu atmayacaksın.
Sana atmayacağım zaten. <laughs> Sürahiye atacağım.
Ha, iyi o zaman.
Hadi bakalım biraz da doğum günü oyuncaklarıyla oynayalım.
Doğum günü oyuncağına bakar mısın? Bu mudur doğum günü?
Evet.
He?
E canım süslerine de görsün.
Doğum günü süsü.
Bunlar da süsleri. Her yer. Amma yalandın be.
Şurubu versene anne oradan.
Ne?
Şurubu, nar şurubu. İşte Sunrise'ın hemen şeyini gösteriyorum.
Kızım. Bak, <laughs> elim soğuk diye mi yap?
O bana da yapar bak.
Hayır, elim soğuk da ondan.
Bak şimdi bak bana da yapıyor. Ha, fark etmiyor.
Benim elim soğuk ama.
Yani bazen
Bu ne?
yalanıyor hala. O kadar güzel geldi ki krema.
Beste Esi mi içecek onu?
Bu ne mi? Bunu biz içeceğiz. Yetişkinler için.
Tamam artık. Çok şurup.
Bak şimdi şöyle bir çalkalıyoruz.
Ya bunlar süs müydü? Ben de yere düşmüş de bunu atayım mı diyorum.
Evet.
Lazım mı?
Bütün sandalyelerde vardı. Kapı girişinde de var.
Hı.
Etrafta şey yok. Esin'in fotoğrafları Happy Birthday yazıyor.
İyi ki doğdun Esi yazdırın.
Ya bir o var yani. Hani o kadar yani.
Bence bir dahaki doğum gününde bunların üstünde Esin'in fotoğrafları.
Fotoğraflarını <laughs> ama Esi onları hiç anlamayacak ya.
Yani sen bunun farkındasın da.
Hay var. Farkındasın sen bu kadar masa hazırlık.
Yani.
Esi. Bak.
Onu yiyecek mi çocuk? Onu atacaksın, kovalayacak falan herhalde yani. Koklasın.
Sevdin mi oyuncaklarını? Yani Ender amcası kızımız girmiş 9 yaşına. O oyuncak alınacak yaşı geçtik.
Doğru, araba alsaydın ev alsaydın.
<laughs>
<laughs>
Orada. Ayakları yanıyor. Ayakların.
O ısıtıyor ayaklarını ama pembe olmuş ayakları. <laughs> Isınmış. Pembesi mi yoksa soğumuş pembesi mi bilemedik.
Isınmış pembesi.
<clears throat> Bu arada bu çekim devam mı ediyor?
Evet.
Ha?
Parti devam ettikçe.
Parti mi devam ediyor?
Evet.
Esi mi yaptı?
Esi hazırladı.
İnanılmaz yani. Bunları da Messi yaptı.
Tabii tabii akşam.
Şu benim olsun.
Kızcağız pençeleriyle neler yapmış ya. Yazdı.
Yemedi içmedi.
Pastasına devam ediyor.
Etsin. Afiyet olsun. Oturun hadi biz de şey yapalım.
Ne yapıyoruz biz? Kritiğini mi yapacağız ya şimdi?
Kritiğini yapalım. Nasıl oldu bu çocuk?
He?
Nasıl oldu bu çocuk?
Ama bu yani çok sürpriz parti oldu.
He?
Sen konuş vlogunu artık.
Bu ne Esi? Bu keki halının altına saklayınca seneye yemiyorsun, haberin olsun. Doydun mu? Bütün hepsini süt kremalarını sıyırmışsın, ödül mamalarını yemişsin. Afiyet olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İşik sıpası. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Yesinler seni. Yesinler seni. Oh. Evet, bu yıl 8'i doldurup 9 yaşına giren Esin'in <laughs> küçük bir kutlamasını yaptık. Mum üfleme kısmını biraz heyecandan bazı teknik aksaklıklar oldu. Elimizdeki olan fotoğraflarla zaten kurguda oraları halletmiş olacağım. Hediyesi için babama teşekkür ediyorum. Anneme teşekkür ediyorum hazırlıklardaki yardımı için. Bu çaba ve emek için kendime <laughs> teşekkür ediyorum. Yorumlarda da eğer Esin'in doğum gününü kutlarsanız şimdiden sizlere de teşekkür ediyorum. Umarım seneye tekrardan böyle sürpriz, keyifli bir doğum günü yapabiliriz. Daha hazırlıklı, daha böyle absürt bir hale belki getirebiliriz seneye. Her şey belli olmaz neyin ne olacağı. Bakarız seneye olunca, büyük planlara girmeyelim şimdiden. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.